Aşiretê Qoçgirê me ji welatê Sêvazê ji zerê me hêla Hebeşê dibên me ra. Li Hebeşê sirake hedise Qoçgiriyê heft gunde de Qoçgiriyan hene, Kurmancı Elewî hene. Vana ku yekî tevlê nebûne, neçûne li wê derê yardım nekirine ji Alişan Ağa ra, Alişêr Ağa ra. E hedise wê sirê jî em kulî dizanine ki li İmranliyê, li li şuna İmranliyê pir qir insan kuştibûn. Yani ev katliama wê sirê çitan li Ermeniyan kirin, li paş Ermeniyan jî wê sirê sıra hatı yedime. İşte e, insanı insan edime li wê derê hindik revine goçi welatê din kirine. E, yekekî li wê ma jî zaten e, paşê yedi kalık yedi pirman de genç pir kır kirin de bu de yine jinê de be du can bun de de zarê de de hînê zikê jinan da kuştin yani ve eski hadise koti bu.
Alevilerin yani e, yaşamış olduğu katliamlar var Alevilere yönelik. Koçgiri'de bu katliamlardan bir tanesi. E, yalnız Koçgiri değil, Dersim katliamı var, Sivas var, Çorum var, e, Ortaca, yani daha doğrusu Ege'de de Alevi katliamları oldu. Yani devlet e, kendisi gibi düşünmeyen, kendisi gibi e, şekilde ibadet etmeyen insanları bir şekilde katlediyor. Yani kendisine benzetmeye çalışıyor. Tabii ki bu yanlış bir şey. E, şu anda tabii ki e, insanların, yani daha doğrusu devletin bu katliamlara e, bir özür dileme sorumluluğu var. İnsan olarak toplumlardan. Çünkü orada yitirilen bir sürü canlarımız var. E, sonuçta biz bu ülkede e, vergisini veriyorsak, savaşıyorsak bu ülke için, o topraklar için kan döküyorsak, üvey evlat muamelesi görmememiz lazım. O yüzden de devletin biz Alevilere karşı bir özür borcu var. E, oradaki yitirdiğimiz, daha doğrusu bu uğurda bütün can veren insanlarımıza e, ne diyeyim yani ruhları şad olsun, ışıklar içinde uyusun, devirleri daim olsun diyorum. Bir daha böyle katliam yaşamak istemiyoruz Anadolu'da.
Bu ay gerçekten hem e, Kürt halkı için, hem Koçgiriler için, hem Türkiye'deki sol ve devrimci hareket için büyük kayıpların olduğu bir ay. otuz Mart'ta eski herkes hatırlayacak. Birkaç gün sonra Mahir Çayanları anacağız. Bugün Nevroz, hayat böyle bir şey. Bir taraftan hayata yeni başlamanın sevinci için kendimizi hazırlarken bir taraftan da e, işte Koçgiri'yi anıyoruz. altı Mart çatışmaların yani resmen aleni bir şekilde başladığı bir gün. Londra'da olmak, bunları anmak, Koçgirilerin bir araya gelmesinin önemi nedir? yüz bir yıl sonra çok önemli. Üç cümlede özetlemek mümkün. Herhangi bir inancın, herhangi bir kimliğin, herhangi bir dilin, Problem olarak görülmemesi için siyasal olarak kabulü şarttır. Eğer siz bir ülkede kimlik çatışması istemiyorsanız, inanç çatışması istemiyorsanız, o zaman kimlik ve inançlara yasal bir statü tanırsınız, anayasada eşitlersiniz, bunu yurttaşların bilincinde de eşitlersiniz, eğitim müfredatınız da buna göre olur, siyasetiniz de buna göre olur. O zaman kimse kimlik siyaseti yapma ihtiyacı duymaz. Ama bir taraftan bir ulusu, bir inancı, bir dili, kültürüyle, yönetim aygıtlarıyla ortadan kaldırmaya çalışacaksınız. Her şeyi tekleştirmeye çalışacaksınız. Ondan sonra da sorun çözmeye çalışacaksınız. Aleviler hala inançlarının bir inanç olduğunu kabullendirmek için uğraşıyorlar. Bu da inançsal bir kabul etmeme hali. Bunların hepsi siyasal sorunlar. Londra'da bunu konuşmanın önemi ne derseniz, bakın şu anda Londra Cemevi'ndeyiz. Alevi Kültür Merkezi ve Londra Cemevi'ndeyiz. İngiliz politikacılar buradaki Alevilere nasıl yaklaşıyorlar? Onları siyaseten kabul ediyorlar. Kurumsal olarak kabul ediyorlar. Temsilcilerle muhatap oluyorlar. Onlara haklarını tanıyorlar ve onları kendi sistemlerinin bir parçası olarak sorunu çözerek yürümek istiyorlar. Çok mu zordu?